Hayır.
Ne oldu?
Senin tüm modları indirdik.
Ne?
iki bin kırk dört Lua dosyaları arasından beş yüz elli üçünü indirmiş şu ana kadar. Senin ben dolu götürüp Durutup durutup durutup.
<laughs> Abi abi pırt diyor video kayıt.
Ben girdim.
Ya video kaydı alma kanka.
Tamam kanka, almıyorum. Yok kanka, Egemen istemedi, ben almıyorum.
<laughs>
<laughs> Kesin kesin.
<laughs>
Bak bak almıyorsun. Bak almıyorsun şu anda. <laughs> Bak bak. <laughs>
Ertesi günün akşamında kanalda yeni video var. <laughs> Egemen yorumlarda sövüyor böyle falan. Yok ya kardeşim.
Oğlum ya ayağıma bak.
Kardeşim yok yok, kayıta, kayıta mayıt almıyorum.
Bacaklarım gözüküyor oğlum, çok mutluyum ya.
Of.
Oğlum Allah anı anı. Edit yapmana gerek yok. Anı kalsın işte.
Tamam kardeşim.
En son anda birbirimize geçirmiştik hani, hatırlıyor musunuz? Ana bacı.
Ne diyor?
Kanka
Beyler.
oyundun.
No clip kullananın götü çıksın.
Kanka bu arada Emir nerede amına koyayım ben? Emir.
Beyler.
Yo yo ne? Ah, hey.
Lan sakin ol, sakin ol.
Selam dostum. Mugo ben kelebek gibi gibi sözleri.
Sıkıştım anam.
No hele gay.
Dur. E,
No.
<laughs>
No, where is my protein?
ne oldu beyler, biz şimdi içtik içtik kaza mı yaptık?
Ah, içtik içtik kanka kaza yaptık.
Süspansiyon götüme gir.
Ulan bu herife sürdürürseniz arabaya olacak şey bu ya.
Where are you from? Where are you from?
Bana inanma.
Where are you from diyor kanka.
Ah ah.
Diyor ki
Beyler benim elim niye Simon oldu bu arada?
e mouse drop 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 shopping.
E ile sol tıka basarsınız şeyi bırakıyor.
Neyi?
Şu lambayı bırakıyor.
El feneri bitti lan.
E ile sol tık deneyelim.
Gaz lambası.
E bırakmıyor hani, E'ye basıyorum. F sol tık ha.
Bırakıyor amına koydum salağa.
Benim F geri zekalı. F benim tuşum.
Tamam kanka hadi gidelim böyle.
Beyler sağ mı sol mu?
Kanka optik.
Sağ kardeşim dındırı dındırı. Beyler Bunny Hop Master Şampiyon geliyor. Çekilin yoldan. Hop.
The gate panel is broken. Time to find another way.
<laughs> Açılın lan.
Ben giriyorum beyler şu an.
Maybe I can jump through that truck next to French.
Zıplasana oğlum. Allah Allah.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun ya?
Bu salak yanlış yere atlamaya çalışacaktı, yine düşecekti aşağı sonra.
Tıs piç.
Oo beyler.
Tamam arabalar
Bak bu arabanın üstünde çizik var. beş dolar veririm, siktir git dükkanımdan.
<laughs> O E. <laughs>
beş dolar eder.
<laughs>
Çünkü
Lore'u falan hiçbir şey
Bilmiyorum ki kanka ya.
alkollü olarak kaza yaptık.
bilmiyoruz.
Kanka bu gerizekalı alkollü sürdü arabayı, biz kaza yaptık. Burada maden varmış bak, çökmüş.
Evet beyler beş F P S'e düştü.
So many cars ne yet nobody around.
<laughs> Beyler harbiden beş F P S'e düştü ha.
Hala mı öyle?
<laughs> Evet merhaba.
<laughs> Belli oluyor zaten pinginin çıkmasından şu an.
Merhaba beyler.
Kanka F P S arttırıcı modu yok mu sende? Onu kullansana.
F P S arttırıcı mod bu kanka. Neyden bahsediyorsun ben?
Bakmadığın yerleri yüklemeyen mod var ya.
Hangi mod oğlum işte o?
<laughs> Yapacağın işe sıçayım seni gerizekalı.
Ya biz bunu lambayla kıracaktık normalde.
Tamam beyler, içeri girince düzeldi benim.
Biz burada ne bakıyoruz bu arada?
Kanka bok gibi map bulmuşsunuz amına koyayım.
Allah bilmiyorum.
Yok kanka ben şu an korkudan altıma sıçıyorum bu arada.
Ya kes sesini.
Ben de altıma sıçıyorum şu an korkudan.
Burası açılmıyor mu?
Ee, ben böyle oyunu sikeyim ya.
Beyler beni bırakmayın.
I can help you. I'm gonna help you.
Eee.
Oh.
Kanka burada bir yerden nefes alma sesi geliyor ya.
Abi iyi misin?
Beyler durun bir.
Benim babam polis.
Bir şey gel, bir şey gel, bir şey gel, bir şey gel, bir şey geliyor, bir şey geliyor, <laughs> bir şey geliyor.
Aynen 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 aynen.
What? Vallahi ayak sesi duydum. Bir şey var orada, bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Kanka açma kapıyı, bir şey var dışarıda.
Kanka burası bayağı kokar mı gerçek hayatta?
Oo. Kanka y- şurayı görmüyor musun zaten? Küflenmiş şurası falan.
Adamın cesedi öyle bir kokar ki şimdi.
O bok gibi kokar kanka.
Ya beyler
Kanka çıkma bak, biri var dışarıda diyorum. Ayak sesleri duydum diyorum. Siz bana niye güvenmiyorsunuz?
dursanıza, ben bir şeyim.
Bilgisayarın ayarlarıyla mı şey yapacaksın ya? O B S'te baya güzel ayar yap.
Yok dur, bekle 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 bekle.
Açma bak. Ağzını sıçayım senin geri zekalı.
O B S'te bayağı iyi ayar yapılır.
Bana baksanıza beyler.
Ya gelin gidiyoruz.
Bak vallahi ayak sesi var. Gitme kanka, duyuyorum ben.
Üf, kanka küflenmiş pipi.
Ya kanka şurada biri fısıldayıp duruyor ya. Ne
Where is
Giysi bataryası.
oldu oğlum, adam ilaçlar adam ilaçlarını aldı.
Tabanca cephanesi mi?
Ya şurada biri var kanka ya. Of.
Egemen'in televizyon. Ya aç şunu ya.
Açsana kapıyı moruk.
Tamam kanka fuck off.
Kapıyı açsana lan. Ananı sikim ödüm patladı, telefon titredi.
<laughs> Ya beyler şuradan iki dakika çekilin.
Oğlum en delikanlınız benim lan kardeş.
Ananı sikim, orada bir şey vardı. <laughs> Orada bir şey vardı.
Ya söyledim ben sana ya. Bir şey geçiyor buradan dedim ben sana.
Ve be hamdik.
Kanka ben hiç gitmek istiyorum.
Ve teala kesmek.
Oğlum burası niye bu kadar büyük? Bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey.
Sanki ra.
Dur kanka, kanka herkes sakin sakin gitsin. Herkes bak o silahı götüne sokarım seni. Allah! Birini ısırmışlar yine burada ya.
Wow.
Lan o...
Lan Çinci abiye ne olmuş? Ne diyor?
Ananı avradını. Elime bak. Silah buldum.
Sikim ben de silah buldum.
<laughs>
Beyler ışık lazım bana.
Tamam ben <laughs> ben ışığım tamam.
Neyse tamam.
Işığını tutuyorum ben senin, yürü.
Yok iyi tamam. Çektim silah.
Kanka şuradan vallahi bir ses geliyor ya.
İyi gidelim o zaman gel.
Ya şu siktimin silahını çeksene. Put your gun.
Bak buradan çok fena ses geliyor kanka.
Ya nereden? Biz nereye geçeceğiz biliyor musun?
Çıkıyor.
Biz buraya atlamamız lazım.
Dur kanka burada da bir yer var ya. Of. Oğlum biz kaza yaptık da biz gerizekalı mıyız da buraya giriyoruz ya.
Evet.
Girin gidin amına koyayım. Bir şeyler aç.
Şu karşıya mı atlayacağız? Orada bir şey duruyor. Geri dön. Geri dön, orada bir şey duruyor.
Siktir git lan.
Ananı götünü sikeyim, ananı götünü sikeyim.
Ananı sikeyim.
Dur beyler hemen geliyorum.
Beyler ölüyorum.
Kanka yapacak sıçayım. Kaç.
Ölüyorum. Emir neredesin? Emir.
Ben şu en alt, en alt kontrol etmeye geldim de.
Hiçbir şey yok mu?
Yok.
Kanka kırk canım kaldı.
Ve her yerine kan bulaşmış kanka.
Bekle. Bak bunu görmedik, tamam mı?
Alo, neredesiniz lan?
Yavşak.
Buradayız.
Buradayız kanka.
Gel gel. Hiçbir şey olmadı.
Zaten olamaz kanka. Ben sizi korurum.
Hiçbir şey olmadı, yere baksana.
Zaten olamazdı. Bak ya. Vallahi bir yerde süpürge falan çalışıyor ya.
Sağa sola çık. Sağa sola çık.
Tamam beyler, e, F B I gibi dalıyoruz. Sağlı sollu. Aa, burada oda var. Burada bir oda daha var.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, gel.
Kanka içeride Mahmut Tuncer var lan.
Bu ne oğlum simsiyah? Egemen'in amı gibi.
Oo. Damn. Ağır laf attı ama.
Ya ben bulmaca bulmaca çözmek istemiyorum. Bu şunu açayım, açılsın şurası. Ay harbi açıldı lan. Keşke
Vay be götünü.
Ne oğlum?
başka bir şey isteseydim.
Bu siyah tayfa kim?
Ya gelir misin abi?
Kanka ben bir şey buldum. Dur bir.
Işık o salak herif.
Oğlum bak sıkıp durma.
Amına koyayım, benim flashlight'ım nerede? Ne diyor?
Ya dayı.
Kanka.
Ha ananı sikeyim kanka ya.
Sen niye bizi bıraktın amına koyayım?
Kanka biz burada kaldık ya.
Noclip'te gidelim mi?
İbane nahuy biliyat.
Ya kanka bozma şu oyunu ya.
Kanka ölmüş bu bu arada. Konuşuyor falan da ölmüş bu. Ya yapacağınız haritaya sıçayım ya. Bu ne oğlum? Bak bir şey. Ben niye tabanca aldım elime? Benim elime niye tabanca geldi kanka şimdi bir anda? Gelin artık tabanca var.
E, duydunuz mu?
Benim de elime tabanca geldi.
Beyler duydunuz mu bağırma sesini?
Duyuyorum. Kanka biz Outlast mı oynuyoruz oğlum? Bu ne ya?
<laughs>
Ah yandım bir de. <gasps> Ah, kaç kaç. Şu aç. Işığı açsın biri, şurada biri arkamdan fısıldadı kanka. Aç şu ışığı. Getir şuraya ışığı.
Döfren misin amına koyayım?
Evet. Beyler.
Oğlum donuma sıçtım ya. Bu ne oğlum? Biri getirsin şu ışığı.
Aa gel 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 gel.
This is, that is the key card. It is heavy.
Gel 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 gel. Bak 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 bak. Burada burada burada. Sık şuna ya.
Oha baban.
Lan bu benim.
Sık şuna ya.
Baba ne?
Lan. Devlet Bahçeli.
Ölmüyor <laughs> devlet bak.
Kanka arkamızda biri var. Bu kim? Ha sen misin?
Ya K kart.
Bak.
Buradan gitmeyeceğiz mi oğlum?
<laughs> Canın canın o canın canın canı.
Ya K kartımız yok mu bizim?
Bende key card.
E açsana şurayı.
Nereye?
Burayı.
Açılmıyor.
E.
Bu ne oğlum?
E tam burada.
Kim çığlık atıyor lan? Hangi yavşak lan o?
Hı?
Dur. Açtık işte.
Gel gel. Gel. Şu elemanı öldüreceğiz. <laughs> Mermi bitti. Sağ sol kontrol.
Ya kanka birinin götünü falan ısırıyorlar herhalde. Bu çığlıklar ne ya?
Geri meğer karşıya geçeceğiz. Of. Egemen'in evi değil mi lan bura?
Lan burası şey değil mi ya? Devlet Bahçeli Hiding Place.
Hop Emir ayağın kayıyormuş falan. Benim mermim bitti ha, haberiniz olsun.
Aşağı atlamaya çalıştım ama.
Orospu çocuğu bana saldırıyor.
Işık tut, ışık tut, ışık tut, ışık tut, ışık tut.
<laughs>
Işık tut, ışık tut. Bir bok görmüyorum. Tamam benim var. Herkes sakin.
Ha, aynen kanka.
Biri bana, biri bana şu ışığını tutsun artık.
Ah tuttum ha.
Ama bir bok göremiyorum ben çünkü kanka.
Ah geliyor. Ay bunun arkasından bir tane daha gelecek.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne ne yapıyor bu? Aç. Kart.
Hmm, I need a card to unlock this door.
Ya, no shit Sherlock.
Gel gel buradan. <laughs> Ya tam ben diyecektim şerefsiz ya.
<laughs>
Kanka içeride biri var, şuna vursanıza lan.
Vuruyorum kanka. Vay amına koyayım.
Tamam bakın beyler, gördünüz mü? Ben ışık taşıyıcınızım bundan sonra.
Adamsın kanka ama senin her an kafana patlatabilirim. Canavara sıkacağım diye.
Bak kanka burada Mahmut Tuncer var. <laughs> C J değil mi lan bu? Baksanıza C J değil mi oğlum bu?
Değil.
Vay be. Emir'i niye dışlıyorsun?
Yok. Zenci olmadığı için değil.
Kanka ileride.
Vay be. <laughs> Emir seni yapacağın için amına koyayım piç.
<laughs>
Orası. Ya tövbe tövbe kanka.
Ananı bacını sikerim.
Yapacağın işin amına koyayım ben senin ya.
<laughs> Adam altına sıçtı.
<laughs>
<laughs> Beyler herkes pompalı çeksin.
<laughs> Kanka.
<laughs> Hayır yapma yapma.
Oho.
R P G olmaz R P G.
Ey Allah.
Nerede lan o köpek?
Kanka ananı sikeyim.
Kanka bir altıma sıçtım var ya. Ne sen sor ne ben anlatayım.
Beyler biz nereden gideceğiz?
E, horon çalıyordu kanka, tamam mı şurada? Horonu dinlemeye gideyim dedim.
Ha sonra ne yaptılar? Siktiler belanı.
Üstü, üstüme atladılar kanka.
Ya beyler adam zombi bir geliyor.
Horon çalmıyormuş ya bütün.
Beyler buraya gireceğiz galiba.
Koltuk altı kokusu.
Kanka.
Beyler gelir misiniz?
Vay be. Ananı sikim ne oluyor lan? Ananı götünü sikeyim, babanı sikeyim. Ananı sikeyim. Çapraz ateşe maruz kaldım.
Beyler bir ışık taşısın, bir ışık taşısın, bir bok göremiyorum. Bir bok göremiyorum.
Öldüm.
Kanka arkanda yirmi tane adam koşuyor.
Beni
Neyin o piri?
Selamünaleyküm amına koyayım, ananı sikeyim, babanı sikeyim, anneni götten sikeyim.
Yetiştim kanka, ölme. Öldü adam.
Senin yetişmeni sikeyim kanka.
orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Emir!
<laughs>
Yardım edin.
Allahümme salli ala
<laughs> Adam imana geldi korkudan.
Muhammed.
Oğlum ben kendimi şu doktor odasına kapattım. Sıçarım böyle şey ha.
Neredesin?
Gel bassak kanki.
Medkit'in olduğu odadayım.
Kim benim dostuma karşı lan?
Açma kapıyı.
Kapa kapıyı.
Kapat lan kapıyı.
Bilgisayar kasıyor. Biri gelecek.
Ee beyler ne yapıyoruz?
Damn.
Bir sonraki planınız ne?
Damn. Görüyor mu? Adamı görüyor mu kanka? Karizmayı görüyor mu?
Görüyorum.
Şu herife baksana ya. Sana diyorum lan.
Görüyorum görüyorum.
Ya beyler burada kimin ölüsü yatıyor bu arada?
<laughs> Egemen'i. Roket atar götümüze girsin. Ya şunu atmayın, sıkmayın.
<laughs>
Yapmayın. Ben ölüyorum.
Ben sıkmıyorum zaten.
Elinde sonunda ben yine öleceğim.
Kanka lütfen birisi ışık taşıyıcı olabilir mi?
Ben olmam.
Ben taşıyorum zaten.
Can olsun.
Oğlum ya keşke kalkan modu falan indirseydik de adam öyle <laughs> kalkan açı açı gitseydi, hadi yürü.
Hadi bas.
Hemen arkandayım.
Oyunum kasıyor. Kesin biri gelecek.
Oğlum bin tane adam var burada. Yürü gel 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 geri gel, ışık taşıyıcısı bur- burayı aç.
Işık taşıyıcısı. Lord Garmadon.
<laughs>
Aç şurayı.